Evet gençler, hoş geldiniz. Nereye geldiniz? Sayfa 34 eş şekillerin kullanımı. Yine çok kıymetli bir sayfa. Niye? Çünkü ÖSYM çok seviyor, çok soruyor. Hatta hangi yıl hatırlamıyorum ama bir yıl eş şekillerden 4-5 tane soru geldi. Yani üçgende eş şekiller vardı, dörtgenlerde eş şekiller vardı. Hatta katı cisimlerde eş dikdörtgen prizmalar bile vardı. Yani oradaki eşlik mantığını senin görmeni, kullanmanı ÖSYM her sene istiyor diyebilirim. Geçen sene de yine eş şekillerden, eş yamuklardan bir, pardon, eş paralel kenarlardan bir altıgen oluşturma sorusu vardı. Peki ne mantığı şu? Eş şekiller varsa adı üzerinde eş elemanlar var. Yani şekiller aynıysa, şekiller eşitse oradaki elemanların açıların ve uzunlukların eşit geldiğini benden soru kullanmamı bekleyecek. Yani eş şekillerde bir eş açılar var, iki eş uzunluklar var. Ben ne yapacağım? Bunları kullanmaya çalışacağım. Hemen başlıyorum. Şimdi burada üçgen var. 5'ini kullandık. Ne yaptık? Bunu yaptık değil mi? Tamam. Bunlar eş. Dolayısıyla şu uzunlukların eşit geldiğini hemen bir göstereyim. Bu bir, iki. Eş üçgenlerden ben buraya nokta diyorsam diğer tepe açılarda ne gelecek? Nokta. 5 tane nokta var. 5 tanesi 180 geldi. 180'i 5'e böldüm. Her birinin kaç geldiğini buldum. 36 geldiğini buldum. Tamamı 180. 36'yı bulmuştum. Kaldı 144. Kalan 144'ü de ikiz kenardan 2'ye bölüyorum. Buradan x'in kaç geldiğini buluyorum. 72 geldiğini buluyorum. Bu kadar. Bir zorluk var mı derseniz bence yok. Daha keyifli hatta. Geldim buraya, yine aynı muhabbet, eşlikten şunların eşit uzunlukta geldiğini göstermekte fayda var. Çünkü orada gizli bir durum var. Onu yakalamak için bunları kondurman gerekiyor. Yine tepe açılar birbirine eşit. Nokta, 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 nokta. Kaç tane? 6 tane. 6 tanesi 180 geldiğine göre bir tanesi kaç gelmeli? 30. Yani benim tepe açılarımın her birisi 30 olacak. Şimdi şu üçgene dikkat. Şu üçgene baktığımızda iki kenarın eşitliğinden üçgenin ikiz kenarlık sakladığını, sağladığını söyleyebiliyoruz. Peki burada tepe açım kaç derece? 3 tane 30'dan 90 derece. Yani şu sarı üçgen bir ikiz kenar dik üçgenmiş. Bizden tabii kaçamadı. 180 90'ı kullandım. Geriye ne kaldı? 90. Kalan 90'ı eşit paylaştıracağım. 45'e 45 gelecek diyoruz ve x'i bulmuş oluyoruz. Bu soruyu çözemedim bence. Değil mi? Ya bu soruyu çözemem çok normal çünkü zor bir soru. Çok kolay değil ama bak kilit nokta şu. İşte bilmek yetmiyor, tecrübe etmek de lazım. Onun için de bol bol soru çözüp çözemediğin soruların farkına varman gerekiyor. O nedir? Şudur. Şimdi eş şekillerde eş elemanları kullanacağız. Ama bütün elemanların eşitliğini kullanacağız. Yani her bir elemanın eşitliğini kullanmam lazım. Sen bu soruyu bir elemanın eşitliğini görmediğin, kullanmadığın için çözemedin. Anlatmak istediğim şudur. Bak şimdi.
Dedi ki aynı üçgen burada var dedin, kondurdun. 20 dedin, 80, 80 yazdım. Bunda problem yok. Bunu zaten yaptım bence. Aynısı burada var dedin, kondurdun. Bunda da problem yok. Ama yetmedi değil mi? Niye yetmedi? Çünkü sen eşliği tamamıyla kullanmadın. Buradaki eş şekillerden benim taban uzunluklarım da aynı değil mi? Yani bu ABC üçgenindeki BC tabanıyla pembe üçgendeki EC tabanı da aynı. O aynılıktan sen şu üçgenin ikiz kenarlığını kaçırdın. Soru bu kadar. Tepe kaç? 80. 180'in 80'ini kullandım, kaldı 100. Kalan 100'ü de eşit paylaştırdım. 50 50. 50 ve 80'den istenilen açı kaç olacak? 130. Hemen devam ediyoruz. Yine aynı muhabbet, eş elemanlarım var. Hemen ne yapalım bunları bir gösterelim. Eş üçgenler, eş ikiz kenarlar demiş. Hemen şunları kondurduk. Bak yine sen eş üçgenlerden tabanların eşit geldiğini göstermezsen şu üçgenin eş kenarlığını göremeyebilirsin. Oraya dikkat ediyorsun. Eş kenardan hemen 60'ları kondurdum. Sonra ne yapacağız? Şuradan gideceğim. Sarı yapalım. Şuraya dikkat, burada bir 360 var. Ve 360'ın ben ne kadarını kullandım? 60 artı 150 210'unu kullandım. 360'ın 210'unu kullandık. Geriye kaç kaldı? 150. Geriye kalan 150'yi eşlikten 2'ye bölüyorum. 75 75 paylaştırdım. Taban açılarım 75 geldiğine göre tepe kaç gelmeli? 30 gelmeli. Bu sayfada bu kadardı. Şunu bir özetleyeyim, birleştireyim tekrar. Katlama 1, döndürme 2, eş şekiller 3. 3 ÖSYM tarafından çok sorulur. Denemelerde çok gelir. Hepsi özü itibariyle aynıdır. Ne demektir? Eşliği kullan demektir. Orada açılar eşittir, kullanman gerekir. Uzunluklar eşittir, kullanman gerekir. Amana unutma diyelim ve diğer sayfaya geçelim.